Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, sevgili dostlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel şöyle ağır çeyizlik bir modelle karşınızdayım. Bu modelim çok güzel. Şöyle düz yazmanın üzerine yapacağım. Siz dilerseniz şöyle çiçekli yazmaları da yapabilirsiniz. Şöyle ekranda güzel görünsün diye şu renkleri kullandım. Siz farklı renklerle de kullanabilirsiniz. Altına yeşil, çiçeklerine de şöyle güzel e, sarı ve pembiş e, kullanacağım. E, dediğim gibi çiçekli yazmaları da yazma e, çiçeklerine uygun e, ipler de seçebilirsiniz. Bu modeli özellikle çeyiz yapan anneler için ideal bir model ve sipariş alan e, sevgili hanımlar, değerli hanımlar var. Onlara da fikir olsun diye güzel, hoş bir modelle karşınızda olacağım. Evet, şöyle hemen e, iplerimi kenara almadan önce de sizden ricam, eğer kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz abone olup destek olabilirsiniz. Abone olduktan sonra zil butonu var. Onu da aktif hale getirirseniz her gün yeni bir modelle karşınızda olacağım sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. E, bu arada desteklerinizden dolayı da teşekkür ediyorum. Şöyle hemen iplerimi kenara alıp ve modelime geçiyorum. Evet. Şöyle altını da zürafa geçtim. Şöyle yazmanın etrafına ve hemen yeşil iple başlıyorum. Şöyle bir iki tane kenar zürafası çekeceğim. Şöyle ipimi iki defa üzerine alıyorum hanımlar. Hemen şöyle üçüncü zürafaya geriye dönüyorum. Hemen kirpik yapıp şöyle kirpiğin tepesine girip tekrar ipimi aşağı atıyorum. Tekrar şöyle kirpiğin tepesine hemen düğüm oldu, düğümü açıyorum. Şöyle gözlerimde de biraz sorun var, o yüzden tam göremediğim için biraz zorla açacağım. Evet, düğümümü açtım ve hemen şöyle ipimi aşağı atıyorum. Ve zürafa yapacağım.
Şöyle dört tane zürafa yaptım. Hemen dördüncü zürafaya tekrar şöyle ipimi geriye doğru aldım. Hemen kirpikle başlıyorum. Kirpiğin tepesine ve şimdi daha önce yaptım yaprağın şöyle aşağı inen ipine şöyle hemen birleştiriyorum iki yaprağımı ve buraya tekrar bir kirpik yapıyorum. Ve hemen kirpiğin tepesine ve tekrar aşağı iniyorum. Aynı şekilde tekrar şöyle bir kirpik yapıp ve ipimi aşağı atıyorum. Şöyle tepeye de iki tane yaprak yapıp hemen ipimi aşağı atıyorum. Ve buraya da bir kirpik yapıyorum ve minik bir yaprak buraya da yapıp şimdi tekrar zürafa. Şimdi birinci şöyle yapraklı modelimi tamamladım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet, yedi tane zürafa yapıp hemen bir tane zürafa bırakıp bakın bu şekilde böyle bir yuva yapıp ve devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bu tarafa da yedi tane zürafa yapıp hemen sekizinci zürafaya tekrar geri dönerek hemen bir kirpik yapıyorum ve aynı şekilde İpimi tepeye atıp ve şöyle bir yaprak yapıp ve aynı yapraktan bakın bu şu yapraklı dağ modelini buraya da yapacağım. Burayı da hemen tamamladıktan sonra tekrar beraber olacağız. Evet. Şöyle iki yapraklı dağ modelimi tamamladım. Şimdi burada bir yuva bırakmıştım. Hemen şöyle yuvanın içine önce düğümümü atıyorum. Buraya şu boyutlarda kirpik yapacağım. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, şöyle sekiz tane kirpik doldurdum. Şimdi hemen ilk kirpiğe düğümümü atıyorum ve bir sıra şöyle zürafa gideceğim. Tek tek yaptım. Kirpiklerin tepesine zürafa yapacağım. Evet. Şimdi buradaki ipimi alıyorum. Hemen şöyle pembe ipimi aldım ve şöyle hemen ilk zürafaya düğümümü atıyorum. Evet. Hemen şöyle kirpikle başlıyorum.
Hemen tepesine düğümümü attım ve aşağı indim. Bir diğer zürafaya geçtim. Şöyle tekrar bir kirpik yapıp tepesine düğümümü atıp ve hemen şöyle aşağı iniyorum. Hemen yanındaki zürafaya tekrar bir kirpik yapıp şöyle tepesine düğümümü atıyorum ve tekrar aşağı indim. Hemen diğer zürafaya geçtim. Ve şimdi yaptığım tüm zürafaların şöyle tepesine bu şekilde yaprak yapıp hemen sıra sonunda tekrar beraber olacağız. Evet, bakın şöyle modelimi bu şekilde üst kısmını tamamladım. Şimdi şurada bir tane kirpik, pardon zürafa bırakmıştık. Hemen o zürafanın içine giriyorum. Ve şöyle modelimi geriye doğru alarak düğümümü attım ve şöyle bir kirpik yapıp tepesine girdim ve tekrar ipimi aşağı atıyorum. Hemen ikinci kirpi yapıyorum. Tekrar minik bir yaprak yapacağım. Hemen üçüncü yaprağı yapıyorum. Evet. Şimdi buradan da ipimi alıyorum. Hemen şöyle elimle düzeltiyorum ve şöyle modelimi, evet hanımlar, bugünkü modelim de bu şekilde oldu. Hemen sizinle bu şekilde bakın şöyle yazmanın etrafından göstereyim. Bu şekilde yapıp istediğiniz yazmanın üzerine yapabilirsiniz sevgili hanımlar, değerli takipçilerim. Bu şekilde bugünkü modelim. Evet. Umarım size beğenip yaparsınız. Bir dahaki videomda, bir dahaki modelde görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.